Büyük hayaller, heyecan verici başarılar ve görkemli bir gelecek. İşte bu coşku dolu atmosferin kalbi Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde atıyor. Burası sadece bir organize sanayi bölgesi değil. Burası Türkiye'nin gücünü gösteren bir sanayi kentidir. Bu muhteşem serüvenin eşi benzeri olmayan bir hikayesi var ve bu hikaye geleceği şekillendiren kahramanlıklarla dolu. Başkent Organize Sanayi Bölgesi dört Mayıs iki bin bir tarihinde resmi olarak tescillendi ve büyük bir vizyonun ilk adımı atılmış oldu. Ancak gerçek kıvılcım, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi altı Aralık iki bin üçte burada ilk tuğlayı koyarak geleceğimize bu görkemli adımı atması ve yolu açmasıyla başladı. Bu çorak topraklar ilk fabrikamızın temelinin atılmasıyla geleceğin sanayi kentinin doğuşuna tanıklık etti. Böylece geleceğin kapıları açıldı ve Başkent O S B, Türkiye ekonomisinin itici güçlerinden biri haline geldi. Başkent O S B, konumu ve karayla demiryolu bağlantıları sayesinde sanayi üretiminin merkezi olarak öne çıkmaktadır. Bu avantajlar bölge ve Türkiye genelinde olduğu gibi Batı Avrupa'ya, Doğu'da Asya'ya ve Güneyde Orta Doğu'ya kadar üretim gücünü etkili bir şekilde yaymasına olanak tanımıştır. Sanayi bölgemiz, Ankara'nın demiryolu limanı olarak bilinen Başkent O S B, Eti Lojistik Intermodal Terminali ile bölge sanayisi için önemli bir merkez olma özelliğini taşımaktadır. Aynı zamanda stratejik konumu, karayolu bağlantıları, yükleme ve boşaltma alanları ve yük taşıma kapasitesi gibi faktörlerle birlikte ulusal ve uluslararası lojistikte büyük bir başarı elde etmiştir. Geleceğin sanayi kenti Başkent O S B, hem yerel hem de küresel ekonominin ve teknolojinin nabzını büyük bir ustalıkla tutarak istikrarlı ve güçlü yönetimiyle göz kamaştırıcı bir hızla büyümüş ve gelişmiştir.
İşbirliği protokolleri, altyapı yatırımlarının tamamlanması ve ikinci etap kurulumu gibi faaliyetlerle üretim ve gelişme sürecini sürdüren Başkent O S B, iki bin on dokuz yılında üçüncü etap genişleme alanının onaylanmasıyla birlikte Türkiye'nin beşinci büyük organize sanayi bölgesi konumuna yükselmiştir. Kendi gelişimiyle birlikte kurulmuş olduğu bölgeyi de kısa zamanda önemli bir sanayi ve teknoloji havzası haline getiren O S B'miz, bölgedeki büyük fırsatların önünü açmakta ve Türkiye'nin sanayi alanında öncü kuruluşları arasında bulunmaktadır. Bilgi teknolojilerinin üretim, pazarlama ve tüketim süreçlerine entegre edilmesi hedeflenerek üretici firmaların yenilik, teknoloji ve ekonomik büyüme konularında desteklenmesi amacıyla Başkent O S B, Yenilik Merkezi ve Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'ni kurmuştur. Bu merkezlerde bilgiye dayalı ekonomiye geçiş ve teknoloji hazırlığı süreçlerinde firmaların bilgi üretimi, işbirliği sağlama ve kapasite geliştirme ihtiyaçlarına cevap verilmektedir. Sadece iş dünyasının değil, aynı zamanda tüm ülkenin geleceğine katkı sağlayan Başkent O S B, metalurji, makine, savunma, kimya, gıda ve medikal gibi çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren yaklaşık beş yüz firmayı bir araya getirmektedir. Bu birliktelik sayesinde savunma sanayi ve medikal alanlarda gerçekleştirilen büyük atılımlar geleceğin Türkiye'sini inşa etmektedir. Başkent O S B, inovasyonun ve işbirliğinin merkezidir. Bizim için eğitim de sanayinin temel taşlarından biridir. Hacettepe Üniversitesi Başkent O S B Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Başkent O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, geleceğin lider sanayicilerini yetiştirmek için önemli bir rol üstleniyor. O S B'miz öğrencilere sadece eğitim değil, aynı zamanda geleceklerine yatırım yapma fırsatı sunuyor. Her geçen gün büyüyen ve gelişen O S B'lerde çevre faktörü önemli bir yere sahiptir. Çevreye, doğaya ve insana zarar vermeden üretim gerçekleştirmek, çevreye duyarlı politikalar oluşturmak bölgenin öncelikli konularından birisidir.
Bu yönde öne çıkan özellikler arasında Ankara'nın ilk konvansiyonel atık su arıtma tesisine sahip olunması yer almaktadır. Başkent O S B, çevre dostu ve sürdürülebilir bir gelecek kurma amacıyla enerji ve su tüketimini optimize etmekte, temiz enerji kaynaklarına yatırım yapmaktadır. Ayrıca karbon salınımını azaltmak ve çevreye saygılı politikalar geliştirmek için çeşitli çabaları hayata geçirmektedir. Yeşil O S B belgesi almaya hak kazanan ilk O S B'lerden olan bölgemiz, dünyamızı gelecek nesiller için koruyarak ekonomik refaha ulaşmanın mümkün olduğunu gösteren bir umut ışığı görevi görmektedir. O S B'miz yeşil bir gelecek inşa etme yolunda önemli adımlar atmaktadır. Üretimde rol model olmanın yanı sıra bankalar, kargo şubeleri, yeşil alanlar, cami, yeme içme alanları, konferans salonları, eğitim merkezleri gibi farklı alanlarda her gün yeni projeleri hayata geçirerek yaşanabilir bir O S B olma hedefini sürdürmektedir. Organize sanayi bölgemiz, Türkiye sanayisinin geleceğini şekillendiren güçlü bir yapı, inancın, cesaretin ve başarının kilometre taşıdır. Başkent Organize Sanayi Bölgesi, geleceğin sanayi kenti.